Videodan merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Gördüğünüz üzere uzun bir yerden sonra arkadaşlar Brawl Stars TikTok serisine devam ediyoruz. Böyle arkadaşlar videolar istiyorsanız atlan bir yerden 5 like atarsanız çok sevinirim. 5 like atarsanız arkadaşlar 5 like'a devam ederim seriye. Atlan bir yerden like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diyorum, hadi videoya geçelim. Bakalım ne olacak. Devam için 5000 like diyor arkadaşımız. Bu arada Azat ne bu diye birisini izliyoruz. Azat ne bu kimsin? Leon çıktı. Arkadaşlar bu arada bu arkadaşımıza da abone olabilirsiniz. Güzel TikTok videosu çekiyor. Hatta arkadaşlar hemen şöyle videoyu ben gibi durdurun. Buraya gelin, abone olun. Ayrıca bildirimleri tüm diyen ve etkinleştirin. Ne yapıyor bu? Leon çıktı amına koydum peki. Tamam buraya gelin yardım edin diyor. Boom, let's go. Lan ne oldu sana Spike? Oha ne yapıyorsun? Kaybedeceğimize izin vermediler. Abi nasıl şansa bak. Oo iyi bir değişim gelmiş bunlardan. Bunlardan iyi bir değişim gelmiş. Onu nasıl geçti oraya? Aa bug yapmışlar. BS fenomen. Ne oldu lan? Reklam mı çıktı? BS fenomen başlıyor. Ha şey. Abi çok iyi vurdu. Bu da mükemmeldi. Ama bu vuramadı zaten. Bu çok. Oy bu da mükemmeldi.
Bu da iyiydi. Hop 950. Chapter 2. Erikli sağlam içinde erik yoktu. Oo gözlere bak, gözleri altın altın parıldıyor baba, altın. Sonra siyah beyazlaşıyor. Ama Leon'da altın gözükmüyor. Dostum 20.000 kupa D değilim artık, YBC izlemeyeceğim. 20.000 kupa altı izlemesin dedi o yüzden. Babaları gelsin. Bana 2000 taş ver. Brawl Stars. Yo. <laughs> Yo. 2000 taş ne yapacaksın oğlum sen? Beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın. Kel Spike. Ha, Keloğlan'a benzemiş. Lin. Kel Cin. Aa bak Cin'e yakışmış lan. Arkadaşlar sence Cin'e mi yakışmış? Koltuğa mı yakışmış? Koltuğa yakışmış. Bu da mı yakışmış? Altlarda bir yerden belirtirseniz çok sevinirim. Bull mu? Colt mu? Siz şey seçin. Ben ona göre bir beğeni atarım. Benim beğendiklerime. Bu arada arkadaşlar yine kulüp kuracağım. Gelmek isteyenler yorumlara gelmek istiyorum yazsın. Ona göre bir şey yapacağım. Turnuva falan yapacağım. Turnuva yapacağım arkadaşlar. Ona göre bir akşamüstü. Bu arada arkadaşlar bir tane. Bu arada arkadaşlar saat 12, 13, 14, 15, 18 0 değil 16.00'da yayındayım arkadaşlar. No Live Deadpool yazarak gelebilirsiniz. 72 levelim arkadaşlar. 3K takipçim var. No Live Deadpool yazın gelin. Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın. Bu arada yeni kulüp kuracağım. Attığım yerden gelmek istiyorum yazarsanız kulübü kurarım ve videosunu çekerim, atarım YouTube'a. Ve devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Dynamike ne yapıyor? Sana bir şey diyeyim mi? Dynamike var ya. Ah elim. Lan gerizekalı mal, niye oraya atladın? Lan yeminle salaksın ya. Ma dur şey kastın, şey kastın, dur dur.
Ha, şimdi at oraya. Den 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 den. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Dynamike güzel iş çıkartıyor burada ya. Den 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 den. Burada ne oluyor? Carl nereye gidiyor? Carl. Kar, oha. Carl ne yaptın? Öyle bir bug mı vardı? Çok iyi lan. Abi eski Dynamike. Yemin ederim ki eski Dynamike. Oha, Poco'yu bırakmıyor şey Red Zone. Den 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 den. Oğlum harbiden bırakmıyor lan. Ha arkadaşlar oldu. Şimdi abicim. Bitti mi video? <laughs> Ne oluyor oğlum bunlar? B, Tara, Max, Leon, Spike, Mortis, Sprout. Başka kim var? Dedim ona ey güzel. Böyle mi geçer bu geceler? Oha, Piper'ın ağzını gördünüz mü az önce? Piper az önce şarkı mı söyledi? Bitti herhalde arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar 5 like atarsanız devam gelir. Din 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 din. Oğlum bir atmıyorlar ya. İbni olsun atmıyorlar. Yeminle hayvan olsun atmıyorlar ya. Lan sen de mi? Din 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 din. Like atmayı arkadaşlar unutmayınız. Bu videoya 5 like atarsanız çok sevinirim. Neyse arkadaşlar videom bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoya 5 like atarsanız devam gelir. Alttan bir yerden abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Bay bay.